Herkese merhaba arkadaşlar. Hava bugün çok güzel. Kar da tam böyle sertleşmiş. Hafta sonu bir de okullarda tatil. Köyün çocukları kızenk kayıyorlar. Şimdi birazdan onları çekeceğim size. Tepeye çıkıyoruz. Emirhan Bey, Efe Bey, Bulut Bey,
Benim adım
Tosuncuğum, Adem Bey. Ondan sonra Valla yoruldum, adını neydi unuttum.
Taşkın.
Taşkın Bey, İbo Bey. Ondan sonra burada al bismillah. <laughs> Bu kardeşimiz de fenomendir. <laughs> Hadi ola hadi hadi.
Cüceler kaldılar. Taşkın sen de çek.
Ayaz burada, Abdurrezzak burada.
Köyümüzün fenomeni.
Kepçeci de burada. Kepçeci ne yapıyorsun?
Gece bir yol açmış.
<laughs> Tam ona ne yaparsın? Çık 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 çık. Adem senin o patenlerin nerede?
Evde. Cahil abi dileğin ona bildim az kaldı böyle.
Onun özel ayakkabısı var.
Ha.
Ayakkabısını getireyim.
Çıkacağım Cahil abi bu kayalardan kayacağım.
Ben
Perişanım bulamazsın. Bey bey mi lan? Bey bey mi?
Evet bayağı bir uzağa çıkıyoruz. Efe Bey nasılsınız?
İyi. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Ben
Evet zirveye geldik. Görmüş olduğunuz gibi köyümüz de aşağıda. Bayağı bir yükseğe çıktık. Hadi Efe başla. <laughs> Oo Efe bayağı gitti.
Böyle.
Ola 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 ola. <laughs> Efe düştü. <laughs>
Ayaz.
Emirhan gel.
Ya ya sen
Gel Emirhan. Evet şimdi Emirhan geliyor.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Dur. Dur dur. Dur dur dur. Ayaz geçti.
Bulut Bey buyurun.
Damla korkuyorum artık kaçmaz.
Aşağı düşme de. <laughs> Evet Ayaz buyur.
Ayaz Bey uçacak.
Ait Ayaz Allah'ına kurban seni. <laughs>
Hayır.
Ulan Ayaz'ı tutsun. <laughs> Ayaz da kıllandı. Evet, sıradaki gel. Abdurrezzak Bey de gidiyor. Jet gibi maşallah. <laughs>
Peki peki yanına.
Evet, sıra bizde. Yok şimdi Adem, sıra sende Adem gel.
Adem Bey kaldı. Adem uç. Adem gaza geldi. <laughs>
<laughs>
Adem ya gel.
Aha Adem de düştü.
Ben kötü düştüm ya.
<laughs>
Gel gel kamerayı bana ver sen git.
Benle kim gelecek? He?
Sen kamerayı bana ver.
İki kişi kayak gel. He? Furkan sen niye kaymadın? Kayda?
Durdurur musun canım?
Yok. O çekilin, Furkan'a yol açın.
Zaten ben nasıl sürmeyi bilmiyorum. Ben adamı uçtum gittim.
Gitti.
Ne oldu sen orada? Geç. Hele sen bu kadar sürmeyi bilmiyorsun.
Ayaz da geçti orada.
Yoksa ben bu sürmeyi çok mu?
Kaya var, kaya olmasa ben
Evet, sıra bizde. İtele. <laughs> Ha? <laughs> Kötü düştü. <laughs> Evet, ayağımız hep kar oldu. Şimdi bunu şimdi bunu bir de geri çıkartmak var.
Arkadaşlar videoyu beğendi like atmayı unutmayın.
Hadi çıkaralım hadi. He?
Arkadaşlar videoya like, yorum like atmayı unutmayın.
Ben mi? İyidir daha. <laughs> Çekil. <laughs>
Arkadaşlar yoruma like, yorum atmayı unutmayın.
Evet. Bakın burada bizim söylememiz gereken şeyleri Bulut Bey söyledi. Ne kadar zevkli bir şeymiş ya. Ben bir kere daha kayacağım.
Kayık olacak mı sen kalkıyor?
He?
Ben abi ya ben şimdiden var.
Kayık kayık.
Güzel tabii. Hep biraz çek. Ayağın ikisinden var. Biraz da ben çek. Kameraman.
He tamam. Dur.
Madem güzel tabii.
Hadi başlayın. Hadi.
Ayaz Efendi.
Haydi.
Efendi kalk.
Ay yani yani güzel.
Dozer Furkan. Serza Abdül.
<laughs> Efe yoldan çıktı.
Aras Kargo.
<laughs>
Avat Bilo.
Efe niye yoldan çıktın?
Araba bozuk ben de.
<laughs> Araba bozuk.
Ben de neyse bunu süreyim.
Enes ne yaptın sen?
Ayağa yürü.
Ama ben zaten oraya kadar gittim.
Sen, sen zayıfsın, biz ne yapalım?
Neyse.
Gel kurtaran bak.
Ola hadi.
Durma sen de.
Yuppi!
Çek çek bunları çek.
Ulan ne yapmışsın sen?
Hayır Taşkın abi.
Haydi salım ayaz.
Sen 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 sen.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Çocuklar teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.
Kaldık, kaydık, güzel eğlendik. Efe Bey nerede? Efe Bey'in kızengini kırdık maalesef. Efe'ye bir tane kızenk alacağız.
Al bakayım.